Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için derin dondurucuda patlıcanı nasıl muhafaza edebiliriz? Bu patlıcanla nasıl yemekler yapabiliriz? Kısaca onu anlatmaya çalıştım. Kabımın içerisinde iki buçuk kilogram patlıcanım var. Patlıcanları alıcı olacak şekilde soyuyorum. Patlıcan oranı tamamen size kalmış durumda. Artırıp azaltabilirsiniz. Dilediğiniz oranda patlıcan kullanabilirsiniz. Patlıcanları soyduktan sonra uzun uzun patlıcanları doğruyorum. Çekirdek kısımları yoğunsa ben çekirdekli kısımlarını alaraktan kullanıyorum genelde. Siz seviyorsanız bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Çok fazla çekirdeği de yoksa kullanabilirsiniz. Fırın yemeğinden tencere yemeğine varana kadar birçok yemekte ben patlıcanı bu şekilde doğruyorum. Çok fazla küçültmemeye özen gösterin. Patlıcanı çok fazla küçülttüğünüzde yemeğin içerisinde eriyip gidiyor. Leğenimin üzerine bir buçuk yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Üzerine geçecek şekilde su döküyoruz. Bu şekilde on on beş dakika kadar bekletiyoruz. Bu süre içerisinde bir iki kez karıştırmaya özen gösterin ki tuzlu su her tarafına güzel bir şekilde nüfuz etsin. Acı suyu çıkıyor bu şekilde. Üzerine bir tane de tabak bastırın, ara ara da karıştırın. Patlıcanı derin dondurucuya kaldırırken yanında mutlaka ve mutlaka kapya biber kullanıyorum ben. Patlıcan ve kapya biber ikisi lezzet olarak birbirini tamamlıyor. iki buçuk kilogram patlıcan için beş altı adet kapya biber yeterli olacaktır. Kapya biberleri de çok fazla küçültmeden bu şekilde uzun uzun doğruyorum. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Siz dilediğiniz boyutlarda doğrayabilirsiniz isterseniz. Acı suyunu süzdüm. Güzel bir şekilde patlıcanlarımı yıkadım. Suyunu da süzdürdüm. Biraz bekletip suyunu süzdürdüm. Şimdi kırmızı biberle birlikte hepsini harmanlıyorum. Musakkadan fırın yemeğine varana kadar, etli patlıcan yemeğine varana kadar birçok yerde bunu kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğum patlıcanları iki fırın tepsisine ayırdım. Çok fazla doldurmayın tepsiyi ki güzel bir şekilde kızarsın. Bir fırın tepsisi için yarım çay bardağından biraz daha fazla yağ döküyorum. Dökmüş olduğum yağı elimle her tarafına güzel bir şekilde yediriyorum. E, patlıcan yağı seven bir sebze. O yüzden yağsız bir şekilde kızartmayın kesinlikle patlıcanı. Bir de kızartırken fırını en yüksek ayara getirin. Önceden ısıtın, o şekilde fırına verin. Eğer ki düşük ayarda ısıtırsanız fırınızı, patlıcanınız közlenir, güzel bir şekilde kızarmaz. O da yemeğinizde lezzeti eksik olur maalesef. Tepsimi güzel bir şekilde düzeltiyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Bu şekilde on beş yirmi dakika kızartıyorum. O süre içerisinde bir iki defa fırın açıp karıştırıyorum. Eşit bir şekilde her tarafı kızarması için. Güzel bir şekilde patlıcanlarım kızardı. Gördüğünüz gibi. Musakka hazırlayabilirsiniz, köfteli yapabilirsiniz. Videomun sonunda neler yapabileceğinizi de size gösterdim.
Böyle bir tabak kadar ayırıyorum. Musakka hazırlayacağım bu patlıcanla. Kısaca da size nasıl yapıldığını, kışın da nasıl yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz kış hazırlıkları nasıl yapıyorsunuz? Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bize de fikir olur. Akıl akıldan üstündür. Neler yaptığınızı yazabilirsiniz. Ben bir tabak ölçerekten koyuyorum buzdolabı poşetin içerisine. dört kişilik bir aileyiz. Bu oran bizim için yeterli oluyor. Poşetin havasını alıyorum. Elimle düzeltiyorum. Çok fazla bastırmamaya özen gösterin. Bir de patlıcan üzerine çok fazla bir ağırlık gelmesin. Yumuşak bir sebze ezilir ve güzel olmaz yemeğinizin içerisinde. Bu şekilde bütün poşetlerimi ayarlıyorum. Kızartmış olduğum patlıcanlarla musakka hazırladım. Kış içinde nasıl yapabilirsiniz? Kısaca onu anlatmak istiyorum. iki buçuk kilogram patlıcandan dört yemeklik çıktı. Üçünü poşetledim. Biriyle de sizler için yemek hazırladım. Hemen o yemeğin de tarifini veriyorum sizlere. Soğan ve kıymayı güzel bir şekilde kavurdum. Bir tatlı kaşığı içerisine salça koydum, biber salçası. Onunla da birlikte kavurdum. Eğer ki mevsimindeyse mutlaka domates kullanmanızı tavsiye ederim. Mevsimi değilse ben yemeklik domatesi kış için kaldırıyorum bu şekilde. Yemek yaparken de tamamını, o görmüş olduğunuz kavanozun tamamını kullanıyorum. Tam bir yaz yemeği oluyor kış aylarında. Kızartmış olduğum patlıcanları üzerine bu şekilde döküyorum. Patlıcanları koyduktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum. Yemeğimin ayrıntılı tarifi kanalımda var. E, dört çeşit, dört beş çeşit de patlıcanlı yemek tarifim var kanalımda. Hepsini deneyebilirsiniz. E, hepsiyle de e, bu yemekleri hazırlayabilirsiniz. Vermiş olduğum tarifle bütün patlıcanlı yemekleri de hazırlayabilirsiniz. Musakka hazırladım, onu gösterdim sizlere. Etli patlıcan yemeği yaptım. Köfteli patlıcan yemeğini de kullanabilirsiniz isterseniz. Dilerseniz etsiz patlıcan yemeği yapabilirsiniz. Bu, bu şekilde musakka hazırlayabilirsiniz. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinizi de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Tamamen fikirlerinize de açığım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.